Önce maşayla saçlarını kıvırcık yapacağım. Hmm, güzelce dolayalım. Hmm.
Ya bir şey diyeceğim. Bu kadın zaten hmm. senden topuz istedi. Sen niye böyle yuvarlayıp böyle kabartıyorsun, bir şeyler yapıyorsun ki o saçına?
Kabarık bir topuz istedi. Kıvırcık kıvırcık olacakmış. O yüzden saçlarını kıvırcıklaştırıyorum. Hem ayrıca senin işin yok mu ya? Niye karışıyorsun benim işime?
Sence işim varmış gibi mi görünüyorum? Baksana müşteri yok.
Hmm.
Kabarık topuz. Ya sen olmuş kaç artık daha kabarık topuz diye bir şey mi kalmış ya?
Ya müşteri öyle istiyor. Ne yapabilirim? Evet. Bu tamamdır.
Hala düz. Bence tam kıvırcık olmadı. Biraz daha çek.
Ya sen karışmasana. Sen kendi işine bak. Raflarını falan düzenle. Bir şey yap. Eksik falan listesi çıkar.
Yaptım.
Aa. Hmm. Burayı da kıvırıp bıraktım mı? Tamamdır. İşte topuzunu yaptım. Harika oldu.
Evet, gayet güzel. Ee, şey, yalnız ben saçıma sim de alabilir miyim lütfen? Çok önemli bir kutlamaya gideceğim de.
Sim mi?
Sim mi? Sim ne be? Sim mi kaldı?
Genelde çocuklar istiyor da bazen. Ee, tamam, yalnız şu an burada sim yok. Depoda olması gerekiyor. Ben hemen getiriyorum. Beklerseniz geleceğim hemen.
Ay inanmıyorum. Sende de bu sim var yani gerçekten. Pes. Abi şunun topuzuna bakın ya. Bir kafası var. Bir de kafasının arkasında bir kafa daha var. Baksanıza. Baksanıza. Ha, efendim? E, e, Ayşe Hanım hemen geliyor. Saçınızı kontrol etmemi istedi. Ha, tamam. Açı ölçer. Oy. Boya fırçası. E, ne oldu? E, şurayı düzeltmemi söyledi Ayşe şimdi az önce de. Ha, tamam. Kumanda.
Heh, buldum. Allah geliyor. İşte simi getirdim. Getirdim simlerinizi. Ne yaptın sen? Ne bu kafasına gel?
Kadının topuzu o kadar çok büyük ki baksana hiç belli bile olmuyorlar. Süs gibiler. Bir de üzerine sim tam güzel olur.
Ya sana ne, kadın böyle istiyor, böyle seviyor. Ben ne yaptım işte, niye bozuyorsun? Sen kıstıracaksın şimdi müşterimi.
<laughs> Anne canım bak fırça var, açı ölçer var, kumanda var.
Ne oluyor orada?
Yani.
Ee, hanımefendi siz buradan beğendiğiniz simi seçin. Ben şöyle koyayım. Heh. Ee, son küçük bir işlem yapacağım ben saçınıza. Ah Ümit. Ah.
Aa, her şey yolunda mı?
Ee, yolunda yolunda sıkıntı yok.
Evet.
Bu pergel buraya sıkışmış. Nasıl çıkartacağım? Ee,
Ne, anlamadım ne?
e,
Az önce arkadaşınız düzelttiydi. Siz bozuyor musunuz şu anda?
e, yok yok o düzeltmiş tabii, düzeltmiş. Çok güzel düzeltmiş.
Aa! Gülme. Gülme şimdi fark edecek, kızdıracaksın. Senin yüzünden bozuldu işte. Ya niye niye kadının saçına pergel takıyorsun?
Sim, simlerin annesi gibi oldu. O kadar çok kabarıktı ki bence bir işlevi olmalıydı onun. <laughs> Saklama alanı.
Nasıl düzelt? Gülme, gülme diyorum sana.
Buradan bence oradan çekim bile yapabiliriz.
Bir problem mi var?
Ee, hemen yok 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 bir problem yok. Hemen şimdi şurayı hallediyorum.
Onlarla.
Simi de döktük mü? Tamam.
Siz rengini seçtiniz mi simin?
Hala dalga geçiyorsun ya.
Ee, ben kıyafetimle uyumlu olacağını düşündüğüm için kırmızı ve yeşil seçtim.
Kırmızı. Gülmesene, gülme diyorum.
Yeşil. Ben şey pardon e, hanımefendi e, şöyle bir dönüp bakar mısınız acaba?
Gülmesene.
Kesin bence renk körlüğü var bu kadında. E, acaba Ayşe Hanım'ın üstündeki kazak ne renk görebiliyor musunuz?
Kırmızı neden?
Renk körlüğü yok bunun. <laughs> e, e,
Eh, tamam sen karışma. Eh, tamam ben şimdi istediğiniz renk simi dökeceğim. Merak etme.
şu yüzden sordum, zevkinize hayran kaldım. Bunun üstüne ne renk gider diye soracaktım.
Ah, evet, çok zevkliyimdir. Teşekkür ederim. Ee, simimi dökmeyecek misiniz?
Dökeceğim, dökeceğim hemen. Dökmez miyim? Kırmızıyı ayarlayalım da. <laughs> Döküyorum. Evet.
Ay, üstündekiyle harika olacak. Ha, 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 ha. Yeşili de dökelim.
Yeşil konusunda emin misiniz?
Neden?
Yok. <laughs> Hemen döküyorum. Güzel. Çok güzel tercih.
Ah, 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 ah. Harika olduğumu düşünüyorum.
Çok harika oldunuz.
Artık kutlamaya gidebilirim. Bütün gözler benim üzerimde olacak. Size iyi günler.
Tabii tabii.
<laughs> Güle güle. Bütün bütün gözler üzerinde olacak kesin canım.
Tam gülme artık sen de ya.
Öyle bütün şişeyi boşalttırdı üzerine.
Ay, olabilir. Zevkler ve renkler tartışılmaz bir kere. Dalga geçme.
<laughs> Disko topu diye onu böyle kafasını koysalar zaten iki tane top arka arkaya değişik bir kombinasyon.
Her yerime de sim bulaştı. Neyse.
Ama niye parıl parıl çok güzel. <laughs>
Neyse tamam. Bugünlük bu kadar. Son müşterim. Ben artık gidiyorum. Yarın görüşürüz.
Güle güle.
Hoşça kal.
Güle güle git tabii. Güle güle. Ee, benim de müşterim yok. Ben niye bekliyorum? Ben de gidiyorum o zaman. Hoşça kalın. <laughs>